Kazdağları'ndaki eski maden sahası lavanta kokacak. Balıkesir'in Havran ilçesinde molibden madeni olarak çalıştırılan ve kapanan eski maden sahası yapılan çalışma ile 300 dönümlük bir lavanta bahçesine çevriliyor. Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü, Edremit Orman İşletme Müdürlüğü, Edremit Orman İşletme Şefliği bünyesindeki Havran Tepeoba Kırsal Mahallesi sınırlarında kapatılan molibden madeninde 600 dönümlük alanda rehabilitasyon çalışmaları devam ediyor.
Burada 300 dönüm arazi üzerine lavanta fidanı ekimi yapılıyor. İşte sabahleyin saat 8.30 gibi işe başlayıp günlük ortalama 45-50 kişiyle lavanta fidanı ekiyoruz. Akşam 3 gibi bırakıyoruz. Günlük ortalama 160-150 o civarda bir fidan ekimi yapılıyor. Toplamda 90 bin tane fidan ekilecek. Güzel bir heyecan yarattı bizde. Hem köyümüzün hem de Körfez'in böyle bir şeye, projeye girişmesi çok güzel oldu. Yani vatandaş hem memnun, hem şu an için memnun, hem de gelecekte büyüdüğünde daha da memnun kalacaklar.
Nasıl mükemmel bir manzara var.